Bel ve sırt ağrılarından kurtulmak istiyorsanız Bel ve Sırt Ağrıları kitabını okumalısınız. Bel ve Sırt Ağrıları kitabı ilaçsız, ameliyatsız ve egzersiz yapmadan ağrılarınızdan sonsuza kadar kurtulmanızı sağlar. Doktor Juni Sarano'nun yazdığı Sırt ve Bel Ağrılarından Kurtulma kitabını okuyun. Şimdi bu kitabı okuyan arkadaşımız Doukan'a bağlanıyoruz. Doukan, sendeyiz.
Yayından mıyız lan? Ha. Evet Onur. Ben o dönem kitabı okudum. Ve okuduktan sonra bütün bel ve sırt ağrılarından kurtuldum ya. Artık rahatça gezebiliyor, eğlenebiliyor, Alaturka tuvalette sıçabiliyor ve önemlisi dans edebiliyorum. İşte böyle. Bundan bir hafta öncesini hatırlıyorum da. Ah, ah belim çok ağrıyor. Ah. Alo. Aşkım. Ah, belim çok ağrıyor. Gel bir çorba yap bana. Ah. Sucuk. Ah, sesimi duyan yok mu? Ah.
Al abicim bu kitabı oku. Sırt ve bel ağrılarını iyileştirmek için ilaçsız, ameliyatsız ve egzersiz tedavi.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Bir şey değil bence.
Bu kitap tek umudum, anlıyor musun? Bu kitap tek umudum. Teşekkürler. İyi ki varsın. Bu kitabı hemen okumalıyım. Ve bütün ağrılarından kurtulmalıyım, anlıyor musunuz? Ah! İnanılmaz bir şekilde. Bütün ağrılarım geçti. Hiçbir yerim ağrımıyor. İstediğim hareket yapabilirim. İbrahim Tatlıses gibi şarkı çekebilirim. Alaturka tuvalette saatlerce sıçabilirim. Ve o salak aptal karate filmlerindeki gibi dövüşebilirim. Ay, ben de sevmiyorum. Ve sen beni biliyorsun ya. Şu işten parayı alayım, şu işten kazandığım parayı. Karıyla tatile gideceğim ya. Olmaz böyle. Yani... Evet. Gerçekten bu.